Devlet üzerinden yapılacak başvurular TC kimlik numarasının son hanesine göre yapılacak. Peki ne anlama geliyor bu? Detayları alalım. Arkadaşımız Şeyma Bay bizi bekliyor ayrıntılarla. Şeyma, söz sende.
Esnaf ve sanatkara hibe desteği başvuruları bugün başlıyor. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müjdeyi vermişti. Salgından olumsuz etkilenen esnaf ve sanatkara hibe desteği verileceğini duyurmuştu. O destek için başvurular bugün itibariyle başlıyor. Geçtiğimiz günlerde Ticaret Bakanı Mehmet Muş 25 Mayıs'ta başlayacağını duyurmuştu. Peki başvurular nasıl olacak? Kimler nereden nasıl başvuracak? Detayları aktaralım. Başvurular E-Devlet üzerinden olacak. TC kimlik numarasının son hanesine göre başvuru yapılacağını söyleyelim ve detayları aktaralım. TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar 25 Mayıs'ta, yani bugün başvurularını yapacaklar. 2 olanlar 26 Mayıs'ta, 4 olanlar 27 Mayıs'ta, 6 olanlar 28 Mayıs'ta, 8 olanlar ise 29 Mayıs'ta E-Devlet üzerinden başvurularını yapacaklar. 30 Mayıs ve 23 Haziran tarihleri arasında başvurular buradan yapılacak. E-Devlet üzerinden bir ay süresince başvuruların devam edeceğini söyleyelim. Peki kimler ne kadar destek alacak? Onun da altını çizelim. İki grup olduğunu söyleyelim. Birinci grupta olan kişilere 5000 lira hibe desteği verilecek. Peki bu grupta kimler var? Kahvehane, çay bahçesi, kafe, okul ve personel servisleri bu grupta yer alıyor. 3000 liralık destek alacaklar ise ikinci grupta yer alıyor. Onlar da bakım, onarım ve tamirat işleriyle uğraşanlar, pastaneler, berberler, seyyar satıcılar da 3000 liralık hibe desteği alacaklar. Başvurular bir ay süresince devam edecek ve kişiler E-Devlet üzerinden başvurularını yapabilecek diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.